Nasıl ki biz Allah'a ve onun Habibine iman eden bir Müslüman olarak dinime bir harf dahi katmamaya, Allah'ın emri budur, peygamberin sünneti budur, dinimiz bizden bunu istiyor diye bütün hassasiyet ve ciddiyetimizle bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü Allah adına bir şey söylediğin zaman dünyanın en büyük kötülerinden oluyor kişi. Mesele basit değil. Allah adına söylüyorsun. Bir padişah birine bir ferman yazsa, o fermanı kişi açıp da padişah bunu dedi ama işte şöyle de olur, böyle de olur diye efendim o fermanı diğer tarafa böyle değiştirerek, onu tağyir ederek arz etmeye kalkışırsa ihanet olur. Kellesinden olur. E şimdi bunu bir padişahın fermanı değil, bu Allah'ın hükmü. Allah neyi buyuruyor? Şunu buyuruyor. Peki Allah Celle Celaluhu neyi yasak ediyor? Bunu yasak ediyor. Resulullah Efendimizin beyanatı ne şu? Sana bir arkadaşım bir şey söyledi. Bunu efendim filanca dostumuza, Ahmet'e, Hasan'a bunu ilet. O kelimeyi değiştirip ilet, iletmek. Onu da duyduğu zaman o karşı taraf kişi ne olur? Yalancı durumuna hiç kimse. Yani vakur birisi, salih birisi, iman etmiş birisi böyle bir şey yapar mı? Yapmaz ya. Böyle bir şey mümkün değil. Ki bu bahsettiğimiz sahabe. Sahabe ne demek? Allah Celle Celaluhu'nun لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ. Allah o müminlerden razı oldu. Allah Celle Celaluhu razı olduğu sahabe efendilerimiz ki bu bahsedilen لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرِ. Efendim işte o meşhur e, Hudeybiye'deki anlaşmada orada bir ağacın gölgesindeydi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. bin beş yüze yakın sahabe orada Ya Resulallah ölümüne senin yanındayız. Allah Celle Celaluhu Fetih Suresinde efendim onları teminat altına alıyor. Ben onlardan razıyım. Habibime sadakat gösterdiler. Allah-u Teala yalancı, sahtekar, haşa böyle yalan dolan iş yapan insanları Mevla bilmiyor mu? Anlamıyor mu? Tanımıyor mu? Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri kimin doğru, kimin yanlış, kimin kafir, kimin mümin, kimin münafık olduğunu Allah ayırt edemiyor mu? Koca sahabe efendilerimizin efendim Resulullah'ımızdan duyduğu hadis-i şerifler ve o sahabeler Allah'ın Celle Celaluhu'nun fein amenu bimisli ma amentum bihi, eğer sahabe gibi inanırsanız efendim sizin imanınızı kabul ederim diyor. Daha Kur'an-ı Kerim'in ilk sayfası bu. İlk ilk sayfası. Bak burayı çevirdim. İlk sayfası efendim burada. Buradaki ayet-i kerime sevgili Allah'ımız kainatın sahibi bu şekilde bizlere bildiriyor. Peki bundan dolayı biz e, hadislerle alakalı konuşurken biraz dikkatli konuşmak lazım. Bu son yıllarda hadis-i şerifleri sanki Resulullah Efendimiz'den duyanlar doğru duyamadılar, bize doğru aktaramadılar diye bunu etkisiz hale getirmeye Sahih Buhari'yi, Sahih Müslim'i, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, O efendim bu büyük, büyük üstadları efendim bu şekilde töhmet etmeye kalkıştılar. Neden? Çünkü hadisleri devre dışı bıraktığında bu sefer Kur'an-ı Kerim yavan olarak ortada kalır. İstediğin yorumu yapabilirsin. Burada böyle bir yol izlendi. Tutmadı tabii. Rabbim Celle Celaluhu Kur'an'a, onun Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek beyanatı olan hadis-i şeriflere efendim saygımızı, hürmetimizi ortaya koyacağız. Ha şunu birisi dese ki peygamber hakkında yalan isnatta bulunan olmadı mı? Oldu tabii ama sahabe değil bunlar. Yani bunlar tabi'in değil. Hani birisi yalan, şu anda din adına yalan konuşan yok mu? Dini efendim başka türlü anlatan yok mu? Var ama onlar bizi bağlamaz ki. Yani bizim için onlar ölçü değil ki. Biz ehli sünnet dediğimiz, yani Allah adına, din adına asla ve kat'a yanlış söylemeyecek ve kendini din adına yanlış söyleyen zaten direkt cehennemdeki yerine hazırlanıyor. Efendim men yekul men lem yekul feleytebevve mekadehu minen nar. Kim benim demediğimi derse cehennemdeki yerine hazırlansın. İman eden birisi böyle bir şey söyler mi? Böyle bir şey yapar mı? Kendini cehenneme garantiler mi? Garantilemez. Ha, biz iman ehlinden, yani Allah'ta ve peygamberde dürüst olan ehli sünnet ulemasından bahsediyoruz. Ve bütün ölçümüz onlardır. Efendim menhecimiz onlardır. Ee, ve onların ortaya koymaya çalıştığı bütün insani beşeri takatleriyle ortaya koymaya çalıştıkları içtihadi meseleler. Onlara ittiba ederiz. O vesileyle bu konu açılmışken şunu da arz edeyim, hadis-i şeriflerden biraz devam edeceğim. Yani ehli sünnet dediğimiz nedir? Ehli sünnet. Ehli sünnet dindir. Ehli sünnet dindir. Ne demek bu? Bu şu demek. Yani Kur'an-ı Kerim'den ve Kur'an-ı Kerim'i açıklayan kainatın sahibi لِتُبَيِّنَ لِنَاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ, onlara indirilen Kur'an'ı açıklayasın diye Habibim seni gönderdik. Resulullah'ımız Kur'an'ı açıklamıştır. Allah bildiriyor Kur'an-ı Kerim'de ayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı bize açıkladığına göre hadis-i şeriflerle ve ondan sonraki sahabe dediğimiz ve tabi'in dediğimiz, işte tabi'inde kim var? İmam-ı Azamlar var. E ondan sonraki ta, e, tebeû tabi'in dediğimiz İmam-ı Şafiler, Ahmet bin İmam Malikler, İmam Malik de, e, tabi'in dönemi hemen hemen kırılma noktası. Oralarda ilklerden yani. E bunlar ahkam-ı dini bütün güçleri, Allah vergisi muazzam bir zekasıyla Kur'an ve sünnetten bu anlaşılır. Yani onlar yeni bir şey. Bazıları mezhepleri dinden farklıymış gibi, yani dinin dediğini niye ortaya koymuyorsunuz da mezheplere uğraşıyorsunuz? Ya öyle değil mesele ya. Meseleyi basitlendirmek istiyorum. Yani yeryüzünde hastalık yok mu? Var. Allah kullu da'in devamın. Allah her hastalığa da bu kainat eczanesinde bir ilaç yaratmadı mı? Yarattı. Ha, hastalık ortadadır, ilaç ortadadır. Fakat bu ilaç ne?
Hastalığı teşhis ediyor, o ilacı da buluyor. Diyor ki hastalık budur, ilacı da budur. Bu hastalık da budur, bunun da ilacı budur. Diyor, teşhis ediyor. Biz ne yapıyoruz? O doğru teşhislere ve doğru ilaçlara ulaşıyoruz. Tabip ne yapıyor? Bize o doğru yapılan teşhisi diyor ki şu teşhis şu hastalığa benziyor. Bu hastalık şu tanı konulmuştu. Buna da şu ilaç bulunmuştu. Ben bunu tanımıyorum. Ben yeniden hastalık teşhisleri koyacağım. Yeniden ilaç yazacağım. Buna benziyor. Şimdi biz diyoruz ki ya ehli sünnet dediğimiz, yani din adına ortaya konulan bu meseleler, işte İmam-ı Azam dediğimiz, yani dinin e, ayet ve hadisleri doğru bir şekilde, çünkü ondan sonraki yüz binlerce ulema, yüz binlerce alim, müçtehitler evet bu doğrudur diye burada ittifak sağlanmıştır. Bir hastalığın teşhisi ve ona yazılan ilacı ondan sonra yüz binlerce, milyonlarca doktor evet bu teşhis doğru, bu ilaç doğru. Ha işte ne denir mesela? Ehli sünnet tıp. Ha ehli sünnet tıp, yani bu tıp doğru, bunun dışındakiler yanlış. Çünkü burada ittifak var. Bu manada anlaşılmasıyla misal olarak söylüyorum ben bunu. Onun için bazıları bunu anlayamıyorlar. Yani e, anlayamıyor derken ben burada e, ya işin tam künhünü vakıf olamıyor. Onun için mesele de açılmışken ben de bunu izah etmeye çalışıyorum. Yani burada ehl-i sünnet dediğimiz şey dini mübin İslamiye'nin doğru anlaşıldığı ortam, doğru anlaşıldığı yer ve doğru tespitlerin yapıldığı merci ve herkes orada ittifak ediyor. Onun dışına çıktığınız zaman ella mezhebiye, mezhepsi kantaratın ila ella diniye. Adam öyle bir teşhis yapıyor ki bu hastalığın teşhisi bu diyor, ilacı da bu diyor. Asla doğru bir tarafı yok. O ilaç asla onu tedavi etmiyor. Ne o? Batıl oluyor işte. Hurafe oluyor. Heh. İşte modernizm, deizm, buna benzer tarihsellik, işte Selefi, Vahabi, Şii gibi olaylar. Ha, bu nedir? Yanlış teşhis. Bu teşhis yanlış. Ehl-i sünnet dediğimiz nedir? Ha, Kur'an ve sünnetten çıkacak sonuç, doğru sonuç. Bu nerede yap- bunlar yapılmış. Yani takdir edersiniz ki her dönemde yeniden bütün hastalıklar teşhis edilmiyor. Yüzlerce asır evvel birçok hastalıklar çözülmüş, ortaya konulmuş. Yeni çıkan meselelerde ne yapılıyor? Yeni bir tespit yapılıyor. Şu anda çiçek hastalığıyla alakalı onun aşısı çalışması yapılmıyor. Verem mikrobuyla alakalı çalışma yapılmıyor. Tifo, dezanteri dediğimiz hastalıkla çalışmıyor. Bunlar yapılmış, tespit, bunlar kenara konulmuş. Ne Covid ile alakalı aşı çalışması yapılıyor, bulundu, bulunacak vesaire, neyse artık. Rabbim hayırlı şifalar nasip eylesin. Din de böyledir. Dini bir İslamiye ile alakalı bütün tespitler efendim yapılmış, fetvalar verilmiş. İşte buna ehli sünnet deniliyor. Yani dini bin İslamiye'den çıkacak doğru sonuçlar İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii burada. Yani iman olarak da Maturidi Eş'ari burada. Ben din kardeşiniz olarak yalvarmaya devam edeceğim.
Hayat bir defa yaşanıyor. Denemeye kalkışmayalım. Yok ben bunu buna bakacağım, ben direkt Kur'an'a bakarım, ben direkt sünnete bakarım vesaire. Ben e, Kur'an-ı Kerim'i kaç defa baştan sona tefsir ettim bilmiyorum. Yani on beş desem yirmi desem mübalağa etmiş olmam. Kur'an-ı Kerim'i böyle baştan sona okumakla böyle bir hüküm verilemiyor. Ben bunu defalarca misal olarak paylaştım. Yani bir insan Türkiye'yi değil dünyadaki efendim tıp eğitimini birincilikle bitirse, ben bütün hastalıkları reddediyorum, bu hastalıkları yeniden efendim keşfedeceğim, onların ilaçlarını da ben yazacağım. Böyle bir böyle bir hezeyan olamaz. Bu büyük bir saçmalık. Ha, dünyada birincilikle bitirmiş olur. Türkiye'de de demiyorum ha. Dünyayı diyorum ben. Yani kelimeyi seçiyorum. Dünyada birincilikle bitirse bütün hastalık reddedip bir insan tek başına bunları bulamaz. Ha, şu anda da bunu ya böyle bir şeyler yapılıyor. Bunu çok ciddi ciddi merciler yapıyorlar. Bu ve burada çok büyük sıkıntılar oluşuyor. Yeni yeni efendim ilmihaller yazılıyor. Hiç ehli sünnete uymadan adam sırtını yaslıyor. Kendine göre oradan sallıyor. Böyle bir şey yapılıyor. Ömer Nasuhi Üstadımızın ilmihalinden şaşmayalım. Ve bunun da üzerine durmak gerekiyor. Çünkü bazı sıkıntılar var. Bazı efendim böyle ehli sünnete uymayan ve e, mercisi bir yere dayanmayan yazılar yazılmaya başladı. Geçen arkadaşlarla bir meseleye baktık. Adam Fetavai Hindiye diye kaynak veriyor. Bir de bakıyoruz hiç Fetavai Hindiye ile alakası olmayan efendim güya sağlam bir kaynak veriyor. O, o sırtını oraya dayıyor. Kimse bakmayacak nasılsa diye. Oradan öyle bir merci yapmış ki bunu ben bu merciyi söyleyemem. Yani o merci ciddi bir merci. Bu nasıl yapıyor bunu? Yapılıyor. Ha, yani şu anda son dönemlerde böyle bir modernizm başladı. Yani sanki yeni bir adam tabiri caizse içtihad etmeye kalkıyor. Müçtehit falan değil zaten. Yani ilmin heybeti olsa zaten onu yapmayacak. Cesaret var. Cesaret ne, ne cesareti bu? Dini bozma cesareti. Allah Celle Celaluhu şu güzel dinimizi doğru yaşamaya muvaffak eylesin. Ben inanın canı gönülden yalvaracağım. Hayat bir defa yaşanır. Allah'ı kandıramayız. Allah Celle Celaluhu bizden ne istiyorsa şu doğru bir ehli sünnet çizgisinde. İmam-ı Azam ne diyor? İmam-ı Şafii ne diyor? İmam-ı Şafii'nin dediği, kendi dediği değil. Kur'an'ın ve sünnetin ortaya koyacağı doğru sonuçtur bunlar. Nereden anlıyoruz? Ondan sonraki milyonlarca ulema evet bu doğrudur demiştir. Onun için tekrar ediyorum, hayatımızı denemeye kalkışmayalım. Efendim yok işte ben şöyle gidiyorum, ben sadece Kur'an'a bakarım. Kur'an'a bakmakla efendim bu iş anlaşılmaz. Çünkü bunu da söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde namazı kılın der. Nasıl kılınacağı, sabah namazı kaç rekat yazmaz. Cuma'yı kılın der. Cuma hangi saatte kılınır, kaç rekat kılınır, nasıl kılınır yazmaz. Zekatı verin der. kırk koyundan bir tane koyun yazmaz. Yani yazmıyor ya, bulamazsınız. Hacca gidin der. Kabe'nin etrafında kaç defa döneceğiz? beş defa mı? on beş defa mı? yedi işte. yedi nerede yazıyor? Kur'an'da yazmıyor.
Nerede yazıyor? Yani şimdi öyle bir insan garip duruma düşüyor ki ya burada e, hayatı denemeyelim. Hayatımızı bir defa yaşayacağız. Dinde dürüst olalım. Doğru tespit yapalım. Efendim doğru bir din üzerine yürümeye çalışalım. E, yapabildiğimizi yapalım. Yapamadığımızda da Allah'ım ben bu kadarını yaptım ama iman üzerine. İman hata kabul etmiyor. Allah bizi istikamete daim eylesin.